Hiç insanların size neden böyle davrandığını merak ettiniz mi? Neden cümlenizin ortasında sözünüzü kesiyorlar, fikirleriniz önemsizmiş gibi? Neden sizi görmezden geliyorlar? Neden hassasiyetinizle, acınızla, seçimlerinizle dalga geçiyorlar? Ya da daha kötüsü, neden sizi kullanıp tüm enerjinizi tükettikten sonra ortadan kayboluyorlar? Belki de siz her zaman ulaşılabilir olan, tükenmiş olsanız bile evet diyen, çatışmadan kaçınmak için susan, özür bile dilenmeden çabucak affeden kişisiniz. Peki karşılığında ne alıyorsunuz? Hor görülme, kayıtsızlık ve sessizlik. Tüm bunların en zor kısmı ne biliyor musunuz? İçinizde derinlerde saygı görmediğinizi hissediyorsunuz ama bu döngüyü nasıl kıracağınızı bilmiyorsunuz ve kabul etmeye devam ediyorsunuz. Anlayışlı ve yardımsever olmaya çabalıyorsunuz. Bir gün insanların değerinizi fark edeceği umuduyla. Ama o gün hiç gelmiyor. Carl Jung şöyle demişti. En korkutucu şey, kendini olduğun gibi tamamen kabul etmektir. Belki de bu yüzden bu kalıbı henüz kıramadınız. Çünkü kendinize saygı duymak, korkutucu bir şey gerektiriyor. İçinize bakmak ve bu durumda sizin de payınız olduğunu kabul etmek. Kendinizi görmezden geldiğiniz sürece, başkaları da aynısını yapmaya devam edecek. Bu video size bu sorunun kökünü gösterecek. Eğer arkadaşlarınız, aileniz, partnerleriniz veya iş arkadaşlarınız tarafından saygısızlığa uğramaktan yorulduysanız, bunun neden olduğunu anlama zamanı geldi. Duygusal hayatınızın kontrolünü elinize alma zamanı. Bu videoda Jung'un derin psikolojisine dalarak neden katlanılmaz olana tahammül ettiğinizi ve bunu nasıl değiştireceğinizi keşfedeceğiz. Çünkü kendinize ihanet ettiğiniz sürece kimse size hak ettiğiniz değeri göstermeyecek. Kendinize söylemeye cesaret edemediklerinizi duymaya hazır mısınız? Etrafınızdaki dünya göründüğü kadar kaotik değil. Aslında zihninizin acımasız bir yansıması. Ve bu yüzleşmeye cesaret eden çok az insan var. Size saygısızca davranan insanların kötü, bencil veya soğuk olduğunu mu düşünüyorsunuz? Belki. Ama itiraf etmek istemediğiniz şey şu. Onlar sadece kendinizi nasıl konumlandırdığınıza tepki veriyor. Çünkü haksızlık karşısında sessiz kaldığınızda, kendinizi daha azıymış gibi kabul ettiğinizde bir mesaj veriyorsunuz. Kendimi böyle görüyorum ve böyle davranılmasına izin veriyorum. Carl Jung, dış gerçekliğin bilinç dışının bir aynası olduğuna inanıyordu. Çektiğiniz tüm kötü muameleler, reddedilmeler, acı verici sessizlikler, bastırdığınız yönlerinizle olan ilişkinizin sembolik tezahürleri. Kendi değerinizi tanımadığınız sürece dünyaya çarpık, kırılgan ve güvensiz bir imaj yansıtıyorsunuz ve insanlar da bu imaja göre davranıyor.
Burada amaç sizi suçlamak değil, uyandırmak. Çünkü başkalarından gördüğünüz saygısızlığın kökü, hayat boyu kendinizle yaptığınız sessiz anlaşmalarda yatıyor. Belki çocukken iyi olmanın sessiz kalmak, kabul görmenin hep boyun eğmek, sevginin itaatle eş anlamlı olduğunu öğrendiniz. Şimdi yetişkin olarak bu senaryolar, zihninizin derinlerinde her seçiminizi, her ilişkinizi, her yutkunuşunuzu yönlendiriyor. Değerinizin başkalarının onayına bağlı olduğu fikrini içselleştirdiniz. Ve bu sessiz inanç her şeyi zehirliyor. Alışkanlıktan kendinizi ikinci plana atıyorsunuz. Bilinç dışına kazınmış derin bir alışkanlık. Bunu bilinç ışığına çıkarmadığınız sürece bu döngü durmayacak. Şehir değiştirebilir, işinizi veya ilişkilerinizi değiştirebilirsiniz ama kalıp sizinle gelecek. Çünkü o içinizde yaşıyor. Jung'un dediği gibi, bilinç dışına itilenler kader olarak karşımıza çıkar. Kendinize nasıl baktığınızla yüzleşene kadar görünmezliğinizi pekiştiren deneyimler yaşamaya devam edeceksiniz. İstediğinizi değil, hak ettiğinize inandığınızı çekiyorsunuz. Bu inanç bilinç dışında saklı olsa bile. Ama bir çıkış yolu var. Ancak en rahatsız edici noktadan başlıyor. Saygıyı dışarıda aramayı bırakıp içinizde inşa etmekle. Bu da bizi pek az insanın sorduğu ama duygusal hayatınızın seyrini belirleyen bir soruya götürüyor. Neden hala başkalarına değerinizi kanıtlamaya çalışıyorsunuz? Hayatınız boyunca yeterli olduğunuzu kanıtlamaya çalıştınız. İdeal çocuk, kusursuz partner, asla hayır demeyen arkadaş. Hep eğilip büküldünüz, başkalarının beklentilerine uydunuz. Peki karşılığında ne aldınız? Anlık onaylar belki ama asla gerçek saygı değil. Çünkü memnun etmek için yaşayanlar kaçınılmaz olarak kullanılabilir görülür. Bu, insan psikolojisinin en acımasız ve görünmez tuzaklarından biri. Carl Jung bize personanın, toplumsal benliğimizin, kabul görmek için taktığımız maskenin gerekli ama tehlikeli olduğunu öğretti. Çünkü eğer ona fazla bağlanırsanız, gerçekte kim olduğunuzu unutursunuz ve bu olduğunda özünüzden koparsınız. Herkesi memnun eden ama kimsenin gerçekten saygı duymadığı kibar bir hayalete dönüşürsünüz. Kabul görme arzusu, insan doğasının bir parçasıdır. Sorun, bu arzunun kimliğinizin pusulası haline geldiğinde ortaya çıkar. Kendi değerinizi başkalarının tepkileriyle ölçmeye başladığınızda, bir iltifat sizi göklere çıkarır, bir eleştiri yerle bir eder ve böylece öz saygınız başkalarının bakışlarına rehin kalır. Kendinizi kullanışlı, vazgeçilmez biri yapmaya çabalarsınız. Çünkü derinlerde sadece kusursuz olursanız saygı göreceğinize inanırsınız. Ama gerçek şu, Değerinizi kanıtlamaya ne kadar çabalarsanız, dünyaya o kadar buna inanmıyorum demiş olursunuz. Kendine saygı duyan insanlar, ilgi için yalvarmaz. Karşılık bekleyerek iyilik yapmaz. Kim olduklarını bilirler ve bu yeterlidir. Görülmek için kendilerini feda etmeleri gerekmez. Hoşnutsuzluk yaratmaktan korkmazlar. Çünkü bunun bazen dürüstlüğün bedeli olduğunu anlarlar. Ama bu noktaya ulaşmak için derinlere kök salmış bir fikri kırmalısınız. Başkalarının saygısını kazanmanız gerektiği fikrini. Gerçekten ihtiyacınız olan şey, belki yıllar önce kaybettiğiniz, belki de hiç sahip olmadığınız, kendinize duyduğunuz saygıyı yeniden inşa etmektir. Ancak o zaman başkalarının bakışları bir tehdit olmaktan çıkar ve sadece bir yansıma haline gelir. Ama bunun bir seçim gerektirdiğini unutmayın. Ve bu, onay bağımlılığı döngüsüne sıkışmışlar için korkutucu görünen basit bir eylemle başlar. Hayır diyebilmek. Çünkü saygı tam da o anda başlar. Hayırın öz sevginin en güçlü ifadesi olabileceğini öğrendiğinizde, size iyi bir insan olmanın asla kimseye itiraz etmemek olduğu, sevmenin kendini feda etmek olduğu, sınır koyanların bencil, soğuk, duyarsız olduğu öğretildi. Bu yüzden rahatsız olduğunuzda içinize atarsınız, sınırlarınız aşıldığında sessiz kalırsınız, incinince karşı taraf hatasını fark etmeden affedersiniz. Bunu olgunluk sanırsınız. Oysa yaptığınız şey kendinizi yok etmektir. Böylece kendinizden uzaklaşırsınız. Sorun şu ki, dünya kendine saygı duymayanlara saygı duymaz ve saygı dilenmez, pazarlık edilmez. Saygı dayatılır. Bu dayatma şiddetli veya saldırgan olmak zorunda değildir. Net ve pazarlıksız olmalıdır ve muhtemelen kullanmaktan korktuğunuz bir kelimeyle başlar. Hayır. Hayır demek, kendine saygının ilk somut eylemidir. Dünyaya ve kendinize şunu iletirsiniz. Bu sınırlar aşılamaz. Zamanım değerli, refahım önemli. Ancak bu noktaya ulaşmak için suçluluk duygusundan kurtulmanız gerekir. Çünkü ortaya çıkacaktır. Sizi kullanmaya alışmış birine hayır dediğinizde suçluluk sizi kemirecektir. Kararınızdan şüphe etmenize neden olacaktır. Sizi her zaman boyun eğdiğiniz o eski yere geri çekmeye çalışacaktır. Carl Jung bize bireyleşme sürecinin, gerçekte kim olduğumuz olma yolunun yüzleşme gerektirdiğini hatırlatır. Ve ilk yüzleşmelerden biri, her şeye evet demeyi öğrenmiş o eski versiyonunuzladır. Başkalarını memnun etmenin, kabul görmenin tek yolu olduğuna inanan o versiyon. Ancak bu kabul çok yüksek bir bedelle gelir. Kişisel değeriniz, onurunuz, kimliğiniz. Saygı görmek mi istiyorsunuz? O zaman eskiden tabii dediğiniz yerde hayır demeye başlayın. Sizi boğan görevleri reddedin. Sizi tüketen ilişkilerden uzaklaşın.
Sırf zorunluluktan kabul ettiğiniz davetleri görmezden gelin. Ve şunu fark edeceksiniz, bundan en çok rahatsız olanlar, sizi en çok kullananlardır. Çünkü sınırınız onların istismarını ortaya çıkaracaktır ve bu hem onlara hem size acı verecektir. Ama bu gerekli bir acıdır. Şunu anlamalısınız. Dünyaya her hayır dediğinizde aslında kendinize evet diyorsunuz. Ve bu evet, güçlü bir şeyin başlangıcıdır. Kendi otoritenizin yeniden doğuşu, sesinizin geri kazanılması, artık başkalarının iznine bağlı olmayan yeni bir varoluş şeklinin başlangıcı. Ancak sınır koymanızı engelleyen daha derin bir neden var ve bu neden, bakmaktan kaçındığınız psişenizin parçalarında gizli, gölgenizde, bastırdığınız, reddettiğiniz ve gömmeye çalıştığınız ama hayatınızı sessizce yönetmeye devam eden yönlerinizde. Neden açıkça size zarar veren şeylere katlanıyorsunuz? Neden sizi küçülten arkadaşlıklarda, sizi tüketen ilişkilerde, kabul görmek için kim olduğunuzu saklamanız gereken ortamlarda kalıyorsunuz? Neden görmezden gelinmeye, haksızlığa uğramaya tepkisiz kalıyorsunuz? Cevap sadece yetiştirilme tarzınızda, travmalarınızda veya koşullarınızda değil. Cevap gölgenizde. Carl Jung, gölgeyi yanlış veya kabul edilemez olduğunu öğrendiğiniz için içinizde bastırdığınız her şey, duygular, özellikler, arzular olarak tanımladı. Hayır dediği için azarlanan çocuk itaat etmeyi öğrendi. Öfkesini ifade ettiği için cezalandırılan, gözyaşlarını yutarken gülümsemeyi öğrendi. İlgiye ihtiyaç duyduğunda görmezden gelinen, rahatsız etmemek için görünmez olmayı öğrendi. Ve böylece siz de tüm gücünüzü, sağlıklı saldırganlığınızı, haklı öfkenizi gömerken hoş, uyumlu bir maske inşa ederek büyüdünüz. Ama gömülen şey yok olmaz. Tam tersine ruhun derinliklerinde güç kazanır. Sessiz gölgeniz yaşamaya devam eder ve kendinizi ortaya koymanız gerektiğinde sizi sabote eden odur. Bir duruş sergilemeye çalıştığınızda yapma diye fısıldayan odur. Yeter demek istediğinizde sizi felç eden odur. Kaç kez konuşmak istediniz ama sessiz kaldınız. Kaç kez barışı korumak için gururunuzu yuttunuz. Kaç kez birinin sınırlarınızı aşmasına izin verdiniz ve sonra kullanılmış, küçük hissettiniz. Katlanılmaz olana katlanıyorsunuz çünkü içinizde kaybettiklerinizin farkında değilsiniz. Çünkü nefret etmeyi öğrendiğiniz yönlerinize ulaşmaktan korkuyorsunuz. Kararlılığınızdan, öfkenizden, kendinizi koruma arzunuzdan. Hala sevilmek için pasif olmanız gerektiğine inanıyorsunuz. İlişkileri sürdürmek için kendinizi silmeniz gerektiğine. Ama bu bir yalan.
Bu sadece zihninizin derinliklerinde eski bir birikim, güncelliğini yitirmiş bir yazılım gibi çalışıyor ve bununla yüzleşmediğiniz sürece aynı hikayeyi farklı senaryolarda yaşamaya devam edeceksiniz. Yeni arkadaşlar, aynı hor görülme hissi, yeni iş, aynı sömürülme duygusu, yeni ilişkiler, aynı görünmezlik yarası. Pratik bir örnek. Birine büyük bir iyilik yaptın, içten içe bir karşılık bekledin. Ama eline tutuşturulan tek şey nankörlük oldu, üstüne bir de yeni istekler. Ve sen sustun, İçinde öfkeyle, kullanılmışlık hissiyle kaldın. Ya da patronun, arkadaşın ya da sevgilin seni toplum içinde küçük düşürdüğünde sustun. Buna değmez dedin kendi kendine. Bu sessizlik bilgelik değildir. Bu olgunluk maskesi takmış bir teslimiyettir. Doğrudan gölgenden gelen bir şey. Jung'un dediği gibi, kabul etmediğin her şey seni yönetir. Bastırdığın öfken boyun eğmeye dönüştü. Gizlediğin dik duruşun korkuya, susturduğun sesin kaygıya, kendini inkarının mahkumu oldun. Bu yönlerinden kaçtıkça başkalarının insafına kaldın. Bir gün birinin sana, kendine bile çok gördüğün saygıyı göstermesini umdun. Ama bir çıkış yolu var. Cesaret gerektiren bir yol, gölgeyi bütünleştirmek, bastırdığın her şeyi geri almak, zalim ya da duyarsız biri olmak için değil, nihayet bütün olabilmek için. Çünkü saygı talep etmeden önce çok daha önemli bir şeyi geri alman gerekecek, iç gücünü. Ve bunu bakmaya en çok direndiğin yerde bulacaksın. Saygı başkalarından dilenecek bir şey değil, her gün somut adımlarla içinde inşa edeceğin bir şey. Harcanabilir muamelesi görmekten bıktıysan, değerli biri gibi davranmaya başlamalısın. Bu, pratikle olur. Sürekli, bilinçli ve kararlı bir pratikle. Şunları uygulamakla başlayabilirsin. Huzursuzluğunu pusula yap. Bir şey seni rahatsız ettiğinde dur, karşındakinin davranışına mazeret uydurma. Kendine şunu sor. Kendime gerçekten saygı duysaydım şimdi ne yapardım? Belki cevap sohbeti terk etmek, sınır koymak, mesaja cevap vermemek ya da daveti reddetmektir. Bu cevabı takip et. Huzursuzluk, bedeninin sana ihanet ettiğini haber veriyor. Açıklama yapmayı bırak. Her hayır dediğinde arkasına üç paragraf eklemek zorunda değilsin. Fazla açıklama yapmak, suçlu ve kararsız olduğunu gösterir. Saygı netlikle başlar. Yapamam, bugün olmaz, bunda rahat hissetmiyorum de ve bu son söz olsun. Senden fazla açıklama isteyenler, zaten sınırlarını aşmaya alışkın olanlardır. Kendine programında yer aç. Haftana bak. Kendini nereye koydun? Kendine kaç saat ayırdın? Cevap hiçse, bu kendine saygısızlığın kanıtı. Zihnini, bedenini ve ruhunu besleyen şeylere zaman ayır. Kendini önceliğin yap, günde bir saat bile olsa. Bu her şeyi değiştirir. Tepkiselliği ertelemeyi öğren.
Biri sana saygısızlık ettiğinde ya patlarsın ya da susarsın. İkisi de sağlıklı değil. İşe yarayan şey, dur, nefes al, sonra net bir şekilde konumunu belirt. Bu konuşma tarzını kabul etmiyorum. Bu bana uygun değil de. Rahatsız olduğun için özür dileme. Sadece iletişim kur. Saygıyla dik duranlar, başkalarına da aynısını öğretir. Ve son olarak, seni yükselten insanlarla çevrili ol. Etrafına bak. Bulunduğun ortam seni besliyor mu, yoksa tüketiyor mu? Seni olduğun gibi kabul edenlerle misin, yoksa sadece ihtiyaçları olduğunda arayanlarla mı? İstediğin saygı, kendini nereye koyduğunla başlar. Sessizce uzaklaşmayı öğren. Seni gerçekten isteyenler fark edecektir. Fark etmeyenler zaten hiç görmedi. Bunlar zor şeyler değil. Zor olan, yıllarca sürdürdüğün duygusal alışkanlıkları kırmak. Kabul görmek için kendini küçültmeyi, sevilmek için kendinden vazgeçmeyi, barışı korumak için susmayı bırakmak. Bu alışkanlıkları kırmak tekrar, kararlılık ve sabır ister. Ama küçük şeylerde kendine ne kadar çok saygı gösterirsen, büyük şeylerde saygısızlığa uğraman o kadar imkansızlaşır. Ve unutma, kendine saygı duymaya başlasan bile seni eski kalıplara çekmeye çalışacak bir şey var. Yalnız kalma korkusu. Duygusal bağımlılık, bunlar gerçek benliğine ulaşmanın önündeki son engeller. Ama ancak kendi değerini bilmek için başkalarının gözüne ihtiyaç duymayanlar gerçekten saygı görür. Bir noktada başkalarını suçlamayı bırakmalısın. İnsanların değişmesini, seni fark etmesini, kendine bile göstermediğin saygıyı göstermesini beklemeyi bırakmalısın. Dünya kör değil. Sadece kendini nasıl konumlandırdığına bakıyor ve buna göre davranıyor. Duyulmak istiyorsun ama kendini susturuyorsun. Değerli görülmek istiyorsun ama her türlü kırıntıyı kabul ediyorsun. Öncelik olmak istiyorsun ama kendini hep sona koyuyorsun. Sonra da kimse beni görmüyor diye hayıflanıyorsun. Acı gerçek şu, gizleniyorsun. Carl Jung'un dediği gibi, bilinç dışını bilinçli hale getirene kadar o senin kaderin olacak. Yaşadığın saygısızlıklar, inciten ilişkiler, tekrar eden döngüler, bunlar şanssızlık değil, kendinle olan ilişkinin yansıması. Dışarıdaki değişim, içinde değişiklik olduğunda gelir. Saygı görmek için taş kalpli biri olmana gerek yok. İhtiyacın olan şey, itaat ederek sevgi dilenmeyi bırakmak, özünü boğan ortamlara uyum sağlamayı kesmek ve en önemlisi, yalnız kalma fikriyle barışmaktır. Çünkü ancak kendi benlikleriyle bütün olanlar kendi yalnızlıklarına dayanabilir.
Ve ancak kendi yalnızlığına dayanabilenler gerçekten kiminle olmak istediklerini seçebilir. Gerisi sevgi maskesi takmış bağımlılıktır. Artık her sınır ihlalinde iki seçeneğin var. Susup eski döngüyü beslemek ya da dik durup hikayeni yeniden yazmak. Bunun için saldırgan olmana gerek yok. Sadece kendine sadık kalman yeterli. Çünkü kendine saygı duyduğunda enerjin ve duruşun değişir ve herkes bunu fark eder. Saygı içeriden başlar. Bu gerçekleştiğinde artık dilenmene gerek kalmaz. Kaçınılmaz olur. Bu video seni düşündürdüyse ve faydalı geldiyse yorumlara şunu yaz. Kendime saygı duymayı seçiyorum. Bu dönüşüm yolunda ilerlemek istiyorsan videoyu beğenebilir, abone olabilirsin. Kendinle yeniden bağ kurmayı hak ediyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.